Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Acun Ilıcalı'nın evlilik haberine Şeyma Subaşı'nın cevabı olay oldu. Velayet davası açmış, kanlı bıçaklı olmuşlardı. Neler oluyor? Son zamanların en çok konuşulan isimlerinden biri olan Şeyma Subaşı, Acun Ilıcalı'dan gelen evlilik haberlerine bomba bir yanıt verdi. Kızlarının velayetiyle uğraşan Şeyma Subaşı'nın Acun Ilıcalı'yla bu konu yüzünden kanlı bıçaklı olduğu konuşuluyordu ki, gelen evlilik haberi şok etti. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Ilıcalı ve Şeyma Subaşı, 8 yıl evli kaldıktan sonra 1 yıl evli kalmışlar ve boşanma kararı almışlardı. Melisa Ilıcalı'nın velayetini alan Acun Ilıcalı'ya kırgın olduğunu dile getiren Şeyma Subaşı, bir evladın yeri annesinin yanıdır sözlerini dile getirmesi ise o dönemler çok konuşulanlar arasında yerini almıştı. Peki, evlilik iddialarına Şeyma Subaşı nasıl bir tepki verdi? Acun Ilıcalı geçtiğimiz yıllarda Ayça Çağla Altunkaya'yı çok beğendiğini ve evlilik düşündüğünü, yeniden evlenirim ya da evlenmem diyemem ama tabii ki çok iyi bir ilişkim var. Beni mutlu ediyor. Sağ olsun. Düşünceli, nazik ve çok zeki de buluyorum bu arada, sözleriyle dile getirmişti. Şeyma Subaşı'dan sonra aşkı Ayça Çağla Altunkaya'da bulan Acun Ilıcalı'nın sevgilisine evlilik teklifi etmesine dair haberlerin ortaya çıkmasından hemen sonra Şeyma Subaşı'nın yaptığı şey olay yarattı. İşte merak edilen tüm detaylar. İddialara göre Acun Ilıcalı, satın almış Hull City'nin yeşil çim sahalarını Ayça Çağla Altunkaya için hazırlattı ve evlenme teklifini etti. Ayça Çağla Altunkaya ise bu romantik evlenme teklifine evet dedi. Acun Ilıcalı'nın sevgilisi için 4 milyon dolar değerinde yüzük aldığı da iddialar arasında yerini alırken, Şeyma Subaşı'nın bu haberlerden sonra da dans ederek paylaşımda bulunması şok üzerine şok yaşattı. Birçok kişi çıkan evlilik haberlerinden sonra Şeyma Subaşı'nın dans etmesini umurumda değil dediğine yorumladı. Acun Ilıcalı'dan evlilik haberlerine henüz bir açıklama gelmezken, çiftin Ağustos ayının başında İngiltere'de dünya evine gireceğine dair iddialar sosyal medyayı sallıyor. Sizler Acun Ilıcalı'nın çıkan evlilik haberlerine dans ederek cevap vermesi hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.